Professor kanalına hoş geldiniz. Ben adım Yusuf. Bugün karşınızda yeni videoyla beraberim. Bugün abi Minecraft realmimizde oynuyoruz. Gördüğünüz gibi gece. Fakat ben size evimizi bu şekilde karanlık olduğu zaman, güzel olduğu zaman göstermek istedim. Yeni başladık abi. iki üç gün oldu. Fakat şimdiden böyle bir oluşumumuz var neyse ki. Gördüğünüz gibi böyle bir mağaradayız abi biz. Onun dışında bakın şurada aşağıda devasa bir mağara var. Buraların hepsini ben gezdim. To- Torçları falan ben koydum zaten. Çok güzel. Yeni update'i keşfediyoruz yani abi. Minecraft oynayalım dedik. Özlemişiz. Noktada oynuyoruz. Şurada enchanting yerimiz var. Ben şimdi bir evi göstereyim abi size. Bu önemli bir koordinat ama burası mı? Burası değil. Bu önemli bir koordinat. Bugün buluruz ne olduğunu. Evet abi, gördüğünüz gibi ortam gayet güzel. Buraları da biz yaptık zaten de. Gördüğünüz gibi gold'umuzu biriktirmişiz. Furnace'larımız var. Evi gezdireyim abi biraz. Burada böyle bir makine yaptım abi gördüğünüz gibi. Demir altın koyuyorsun üstten. Demir altınımız olsa da koysak alttan da alıyorsun. Gördüğünüz gibi. Alma şeyi gerçekten güzel çalışıyor. Bir şey kalmamış çünkü. Buna da kömür koyuyoruz abi içine de. Kömürümüz de fena değil. Pişirecek şey olsa keşke. Madene ineceğiz şimdi. Tamam mı? Bu şekilde. Şöyle resimle de kapattık abi. Bence çok süper bir şey oldu. İçeriği de gösterdim zaten. Anlayan anlamıştır orada ne döndüğünü. Bu şekilde abi stone cutter'larımız falan filan. Chest'ler var abi bu şekil. Eşyalar iyi yani, fena değil. Hafif hafif kasılıyoruz yavaştan. Bir Nether'a gittik geldik. Gördüğünüz gibi şöyle bir e, Bastion'dan çıkarma loot'um var. Onun dışında gördüğünüz gibi durum böyle yani. Şu an elimizde demir bile kalmadı ama ondan dediğim gibi bir maden yapacağım ben. Madenden e, döndüğümüzde bakalım nelerimiz olacak yani. Evet abi. Eşyalarımızı topladık. Gayet güzel bir e, setup hazırladım kendime. Şimdi ise aşağı madene doğru iniyor olacağız. Gördüğünüz gibi böyle bir sistem yapmış arkadaşlar. Çok beğendim. Buradan da iniyor olacağım. Evet abi, mağaramıza girdik yeniden. Ben bu mağarada takılıyorum zaten. Mağara adamı gibi bir şey olduk. Böyle takılıyoruz abi. Torçum da var bir sürü. <clears throat> Noktada zırhımız kırılana kadar aşağıdayız muhtemelen bugün. Abi Minecraft niye oynuyorsun derseniz de bakın gördüğünüz gibi Minecraft yani değişmiş abi. Bakın yani şu mağaranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Süper bir şey. Üstüne bir de şimdi biz daha da aşağı ineceğiz. Oralarda daha da manyak şeyler var. O yüzden değişmiş diye düşünüyorum. Yani Minecraft bayağı bir değişmiş abi. Siz de bir arkadaşlarınızla oynayın, deneyimlenin derim. Ee, Türkiye için de bu arada realm fiyatları birazcık düşmüş. Aylık yirmi iki buçuk liraya aldık abi biz burayı. O yüzden evet yani çok eğleniyoruz abi. Tavsiye ediyoruz kesinlikle. Alın oynayın arkadaşlarınızla. Güzel ayarlayın yani. Noktada ben de aşağıya doğru iniyor olacağım gördüğünüz gibi. Buraların hepsini gezdik. O yüzden muhtemelen şey yaparız. Bu mağarayı e, hafif böyle bir gezeriz sonrasında ama ben daha çok yeni mağara bulma yolunda ilerlemeyi tercih ederim. Şimdi burada yere bir şunu koyalım. Combat gösterelim size, değil mi? Hop. Onlar, onlar çok tehlikeli moruk. Onlar büyük tehlike.
En büyük tehlike Creeper arkadaşlar. Yemek yiyelim. Pardon zombicim. Seni de kestim reis. Oha, demir düştü. Demirimiz hiç yok arkadaşlar. Demirleri bitir... <laughs> Pardon. Demirleri bitirmişler. O yüzden demir kazmaya geldim aslında ben. Gördüğünüz gibi diyabaltımızla bunları tekliyoruz. Az yemedik abi bu zombi etlerinde. K F C'miz var. Şimdi neyse ki tavuk üretebiliyoruz ama o da bir yere kadar değil mi? Zombi sıkayım bunun kafasını bir. Bir daha bir sıkayım. Oh. X P kasmaya da geldim abi birazcık. X P kasmak biliyorsunuz önemli bir şey. Kullanırız yani buradan aldığımız level'ları da. İyi olur diye düşünüyorum. Buraya böyle mesela bir torch bırakmışız. Ama demiri almamışız. Hiç o yakışıyor mu yani bana? Hiç yakışmıyor abi. Demir görürsem şu an diyeceğim ki ulan niye kazmamışım yani bu şekilde. Evet abi, durumumuz böyle. Aa, ben dediğim gibi birazcık maden yapayım. Videonun tamamında maden yapardım. Yani yapmayacağım iş değil ama bilmiyorum, seveni var, sevmeyeni var. Ben açıkçası bu oyunu maden yapmak için oynuyorum ama belki de siz bunun için oynamıyorsunuzdur. O yüzden ben küçük bir kesit yapacağım. Aa, bunu da almamışız. Hiç olur mu? Hiç olur mu abi? Hocam hadi selametle. Kendine iyi bak. Bilmiyorum abi, yukarıda işte ya. Ne bileyim ben. Oha, bir saniye. Ne? Diamond bulduk abi. Demin buldum, ben çekemedim. O yüzden geriye gittim abi. Ama gördüğünüz gibi yalan da söylemiyorum. Bir sürü çıktı ama çok iyi oldu bu. Bunları kesinlikle Fortune'la kazmalıyız da. Kim uğraşacak şimdi Fortune yapmakla, değil mi? Kim uğraşacak abi? Yapsana bir tane. <laughs> Ben uğraşmayacağım çünkü belli ki. Tamamdır abi, süper. Ben kazdım dört tanesini. Sonraki dörtte sana haber veriyorum kardeşim. Arkadaşlar mağara bulduk. Çok iyi. X P'si yok mu? O Zombie benden X P düşmüyormuş arkadaşlar. İlk elden bilgi. Muazzam bir mağara gerçekten. Beraber gezelim. Abi yoktur ya, o sıfır X P'dir o. Biz böyle bilgilendirelim. Gördüğünüz gibi lav varmış. Hop, kapattık. Çok az mıymış? Sen de yirmi dokuz seviyesin be abi. Sen de seviyen yüksek. Böyle geçeyim. Oo, büyük mağara. Büyük mağara. İnanılmaz. Gördüğünüz gibi bulduk abi aradığımız her şeyi. Creeper var. Peki peki. Benim suyum var mı? Lavım varmış abi. Çok iyi. Muazzam. İyi, ben giriyorum o zaman buraya. Selamünaleyküm. Şöyle torç koyacaksınız arkadaşlar. Hep göreceğiz çünkü buralara geldiğimizi. Lapis bulduk. Kazacağız tabii bunların hepsini de bir geziyorum şu an. Alo. Gelme. Gelme. Bak mesela benim barım niye çıktı acaba altta? Sinir oldum şu an. Ulan kalkanım nerede? Kalkan ver kalkan. Heh. Bu baltam değil. Kaskımı geri ver. Kaç para biliyor musun? Yapma lan.
Abi bu iskeletler en büyük problem arkadaşlar. İskeleti harbiden ne yapacağız bilmiyorum. Bu şekilde yani. Evet, çözdüm arkadaşlar. Steam'miş gerçekten de bu belanın sebebi. Gördüğünüz gibi Eren kardeşim de yanıma geldi. Eren kardeşim çok hızlı koştuğu için bazen böyle yanıma gelebiliyor. <laughs> Böyle hıp hızlı koşuyor abi bir anda. Gördüğünüz gibi bak kayboldu yine. Ha, buraya gelmiş. Merhaba abi.
Nether'da bloklar hızlı atlanıyor ya, o yüzden.
Ha, doğru doğru tabii o açıdan o açıdan mantıklı tabii. Hop buraya düşmeyelim. O neymiş? Abi düştük buraya. Ee, eksiye kadar inebiliyorsunuz artık. Ondan bayağı farklı oldu bu yükseklik değerleri. Altını da kazayım madem. Bunu da kazarız sonra. Su damlıyor abi yukarıdan. Nasıl bir nasıl bir bilgi bu?
Bayağı bir iş.
Ne oldu hocam?
<laughs>
Ha, kusa. Sıkıntı yok ya hocam. Sıkıntı yok. Problem değil. Şuradan bir hemen bir ilerleyeyim abi.
Yani.
Sıkıntı yok abi. Problem değil. Şuradan bir yürüyorum. O creeper varmış. Onu. Örümcekleri görmemiş. Yan, yan yan geliyorlar. Kışkırtma çekiyorlar.
Ayin var.
Hop Elis'i kestik. Onu da kestik.
Lan.
Çok iyi abi. Çok iyi. Muazzam. Sende looting var değil mi? Bunlardan belki böyle bol bol düşürebilirsin bize.
Hmm.
Aa, bizim bir tane spawner'ımız var lan o koordinatta. Şimdi hatırladım onun olduğunu. Süper. Eren, bizim bir zombi spawner'ımız var hocam. Oraya... Hop tamam, sıkıntı yok. Oraya bir grinder yapabiliriz bak.
İnşallah.
Mantıklı olabilir bu iş. X P kasarsın.
Grinder mı? Hocam legal değil burada ya.
Abi yok yok. O iş öyle değil. Sen bak, sen beni dinle. Yapacağız biz o iş.
Ha.
Çok iyi olacak. Abi şurada daha çok altın vardı. Ben altın kazmak istemiyorum ya. Ne oldu hocam?
Şeyler de bir şey düşürmüyor ki.
Ya bir şey düşürmüyor. X P kasmak için güzel olur. X P kasarız. O havuç kasarız falan. O tip yani. Ama
Hayır hayır.
benim kalkan.
Senin için patlamayı aldım.
Eyvallah hocam. Ben kalkanı bir equipleyeyim.
Al ye.
Yemeğim var ya. Tavuğum var. K F C yiyorum. O bu ne? Bu neymiş? Eyvallah. E abi hiçbir şey yok. Biz böyle geziyoruz bu mağarayı şu ana kadar. Bu şekilde gezmeniz en güvenlisi bu arada. Kalkan torch. Tavsiye ederim. Etrafta bizim ışık çıkmasının sebebi de Optifine arkadaşlar. Optifine'ı alın, kullanın. Sonrasında Dynamic Lighting'i açıyorsunuz Optifine içinden. Işık çıkıyor etrafınızda. Müthiş bir şey gerçekten.
Sponsorlu bir reklam değildir. Optifine.
Değildir abi. Yıllardır kullandığımız şey zaten. Bilmeyen varsa diye söyledim. Böyle bir.
Of, şu burada inanılmaz moblar var.
Ciddi geliyorum bir saniye. Altınları kazıyorum abi.
Hep çok korkunç.
Çok mu korkunç? Geldim abi. Demir de var. Onlara ulaşamıyorum. Onlar kısmet değilmiş. Geldim abi, geldim abi. Abi her yerde demir var. Bunları hiç almamışsın Eren. Sonra base'de demir olmuyor abi. Bunları almamız lazım.
Bende var demir, sana vereceğim.
S- Sende var mı?
Sana
Bizde niye yok o zaman abi? Allah Allah.
bende var.
Sende var ha. Peki abi, peki abi. Bende de var artık. Geldim abi.
Ayrı
Geldim abi. Dur dur dur. Secession diyorsun. Abi buraları biz kazacağız. Ben bir senin yanına bir geleyim, bir göreyim orada ne varmış. Neymiş görelim. Burada o kadar çok ore var ki buralarda.
ben de var.
Enderman.
Ben diamond buldum.
Diamond mu buldun? Oğlum en eğlenceli şeyler sende ya. Gördüğünüz gibi ama artık mining böyle bir şey arkadaşlar. Mağara geziyorsunuz. Bayağı zevkli bir olaya dönmüş. Güzel olmuş. Sen ne diyorsun Eren? Güzel mi mining? Yeni hali.
Bence e- güzel ama Enderman'ler aşırı çok vuruyor.
Ya o hard modda olduğumuzdan olabilir. Enderman'ler harbi iyi vuruyor. Ben kapışmıyorum Enderman'lerle. Beraber takılıyoruz açıkçası. Bu şekilde.
Hmm. Yok ama güzel olmuş ya.
Redstone Torch mu lan bu?
Bir süre sonra sıkıyordu.
Sıkıyordu be abi. Bugün de yaptım, sıkıldım yani. Açık konuşayım. Sıkıcı bir şey.
Şu Glow Ink Sac alalım bakalım, Emerald verecek mi bize? Çabuk.
Görelim abi. Elmas bulduk dedin değil mi? Çok iyi. Onları kazma moruk. Biz bir onlara bir Fortune'la bir dönelim.
Onu aslında Redstone'ları aldıysan üstüne koyabiliriz.
Fortune güzel olur.
Ben bir tanesini koydum. Diğerine sen koy.
Koyalım abi, mantıklı. Aslında bu altınları falan da artık fortune'layabiliyorsunuz bu arada. Ondan bu açıdan mantıklı olur buraya sonradan gelmek ama şimdiden kazalım ya, buluruz. Altın mı bulamayacağız? Altın zaten Nether'dan çok çıkıyor abi. Nether'dan on, yirmi bir blok mu ne getirdik değil mi? Geçen hasılat, ganimet çok iyi yani.
Evet.
Geliyor vallahi altın. Demir birazcık daha sıkıntı. Ben şu geridekileri kazıyım madem bir gidip. Evet abi, yeni bir alana doğru geçiş yaptık. Böyle bir koyalım. Hop, onu bir bloklayayım. Kalkan da oldukça O P gördüğünüz gibi. Kalkan olmadan olmuyor artık. Almak istiyorum. Taktiksel, oldukça taktiksel. O, oldukça taktiksel oldu. Ne vurabilsem. Çok iyi abi. Burada iki tane Enderman var moruk. Leman'la bir tokalaştık az önce.
Bir tanesini öldürdüm.
Kral adama benziyor. Bir tanesini öldürdün mü? Oha, üç tane. Çok fazlalar burada. Burada Enderman diyarı olmuş. End mağarası diyebilir miyiz?
Enderman'miş. Enderman olmuş.
Ha, E ile diyorsun.
Anlayana.
Küçük bir İngilizce.
Hop, o bir. Bu iki. Aa, kapışıyorlar. Kim alır? İskelete debuff attım. Helal olun zombiye. Ödülün bir balta. Müthiş. Aa, diamond. Tamam, bu senin şey yaptıklarından herhalde. Ayırdıklarından sonra.
Mümkün.
Şuna bir torç koyalım üstüne madem.
Ben seni çok izliyorum.
Görelim sonra. Öyle mi? Tespit edeyim mi seni? Tespit ettim. Böyle bir ok sallayayım.
Eğiliyorum bir de. Lan canım az.
<laughs> Gördüm oğlum.
Yemeğim de azalmış.
Aa, Aa diamond.
Vallahi abi diamond buldu bu arada. Koy bakayım dedim, diamond çıktı.
Ciddi. Çok iyi bu arada. Diamond ne kadar çok bulduk burada ya böyle. Her yerden çıkıyor.
Evet, çok fazla var.
Burada iki tane var. Çok iyi. Metehan böyle bulmuş <laughs> demek ki. Vay anasını.
Yani herhalde.
Herhalde öyle bulmuş olması lazım. elli diamond'ı varsa.
Strip, strip mining yaptım dedi bir de onun üstüne. Onu demese mesela orada patladı.
Öyle dedi. Abi bu duvar ne böyle ya? Böyle bir duvar mı var böyle burada? Çok hiç gerçek durmuyor. Şaka mı lan bu? Eren gelsene buraya. Şuraya, şunu bir gör Eren. Valla. Abi çok garip görünmüyor mu zaten bu duvar? Belli yani bir iş oldu. Bak diamond saklanıyormuş. Şurada.
Aşırı sas bu arada. Şey mi acaba? Kaz bakayım biraz daha.
Ne bileyim abi. Böyle bir şekil var burada. Ama diamond çıktı içinden ya. Müthiş. Cidden müthiş.
Aa.
İki tane de buradan. O zaman dızladık. Değil mi? İki mi? O iki değil.
Şuraya da koyalım.
Üç dedik. Dört dedik.
Dört.
Dört.
Öf.
Çok iyi.
Bayağı diamond çıkacak. Bir şey bulursak.
Harbi. Fortune'da yaparsak. Cin bunu görse var ya of. Belki dört. Yani dört harbiden. İyi güzel. Bunları bir temizleyelim. Müthiş.
Ben biraz daha diamond bulup torçlamaya gidiyorum.
Müthiş. İyi moruk. Ben de bir tavuk yiyeyim. İyi abi sen o zaman maden yap, ben fortune mu yapayım? Öyle mi işleyeceğiz? Benim level'ım yok ama. Senin level'ın var. Senin fortune yapman lazım.
Benim var. Ben zaten buraya minelamak için gelmedim. Ben gitmek için gelmiştim.
Ha, sen eve gitmek istiyordun. Anladım ben seni.
Evet.
Seni eve nasıl döndüreceğiz ya bakalım. Sen böyle bir
Ya biraz salla doğrudur diyelim.
bakalım abi. O işi göreceğiz. Şuraya bir işaret çaktım. Gel bakalım oğlum zombi. Of, tek at. Ben alanı kontrol halinde tutacağım. Sen de bize bir fortune getireceksin o zaman.
Dua et Fortune gelsin. Gelmedi.
Hadi bakalım. Ulan. Evet abi kazmaya başladık. Silk Touch bulduk biz bir tane. Onun yerine Fortune üç yerine ondan onu yapıyor olacağız. Gel abi şunları da al. Buradan dört tane. Oradan kaç tane aldın?
İki.
iki. Tamam. dört tane burada. Al ustam. Gördüğünüz gibi silk touch olduğu için zaten.
Diamond'ları da
Aynen abi. Gel abi. Altar yapmışız oraya. Ben de bu arada bir yandan demir ve gold farmladım. O yüzden şeyimiz bol. Burada bakın evimiz de var güzel. Evet abi. Şurada bir tane var. Gel abi. Al bunu.
bir
Buradan geride de vardı sanki. Var mıydı? Hatırlayamadım tam. Alırız.
her yerde var bu mağarada.
Peki abi şuraya doğru gidelim bir. Burada bayağı var zaten. Bir tane şurada, üç tane şurada. Ben de şu demiri alayım.
Stern.
O neymiş? Demir. O, o neymiş ya diyorsun değil mi?
Efficiency'yi de unutmuşuz. Evet.
Çok iyi abi.
Başka var mı etrafta? Yok.
Yokmuş.
Tamam. on oldu bende şu an.
Peki. on bir tane diyamız. Fortune üç ile bu arada max otuz üç demek bu. En az e, on bir. Çok iyi. Çok iyi. Başka var mıydı etrafta hiç? Yok herhalde.
Vardı vardı.
Azıcık geride sanki böyle. Bu ilk gördüğümüz diye değildi çünkü. Tekli kazdığım.
Evet.
Şuradan gitsek.
Dur bir sen oradan git. Ben bir de buraya bakayım.
Hasar yiyorum ama. Ben şurada var diye hatırlıyorum abi. Böyle bir koşalım. Redstone'lar falan. Burada kazıyor olacağız. otuz seviyeye çıkmak isterim. Ne de olsa masamız var otuz seviyelik. Burada yok. Buradan geride de yok. O zaman yok yere. Nerede olacak abi?
Nasıl yok ya?
Nasıl olmayabilir?
Peki.
Ya bizim gözümüz doymuyor abi. <laughs> Ben açık konuşayım. Bir sürü diye bulmuşuz zaten. Gözümüz gibi. Burada yok çünkü bak.
Harbiden.
Buraya bakıyorum. İyi güzel. on bir tane diaorumuz var abi şu an. Bunları Fortune üç gelsin. Fortune üç diyelim. Bize bir dia set çıkmış oldu açıkçası. Temiz iş.
Dur ya, daha buluruz bence.
Bakıyorum ben şimdi etrafa.
on bir şu an bir az geldi.
on bir evet kendisi biraz az.
Yusuf bak şuraya.
Nedir abi? Neredesin?
Ee,
Neredesin lo?
zıplıyorum.
Geldim. Geldim. Ne buldun usta? Ana. Bu da ne?
Skulk. En sevmediğim şey. Yeni şeyler bunlar abi. Ana! Eren! Şuna bak. Burayı kazar mıydın? Altını kazıyordum lan. Az kalsın. Dikkat et.
Çok iyi.
Aga bunu kullanırız. Girdik. Keşke kırmasaydın lan. Farmını yapardık onu. Neyse.
Abi sil.
Bane of Arthropods beş. Abi Factions'da değiliz ya. Unuttuk o işi. Sağlık olsun.
Aa, yanlışlıkla kırdım he.
Saddle bulduk. Hiç sıkıntı yok hocam. Örümcek zaten güzel değil. Örümceği yapmazdık. Uğraşacak. Zombimiz var, onu bile yapmıyoruz yani. Bizim lükse bak. Abi burası Skulk'lı dungeon olmuş.
Bir eleman var.
Çok ilginç olmuş. Hiç beklemediğim bir şey.
Burada biraz daha kazmaya devam edelim mi abi? Burası bir ilginç duruyor.
X P düşüyor lan bunlardan.
Aa, sen onu alamıyor musun? Silk Touch alabiliyor bunları.
Alabiliyor musun sen? Alsana.
Değil mi?
Kullanırız.
Bak.
Alıyorsun. Bana X P düşüyor. Ben X P'yi de alırım açıkçası. Altın da varmış.
Garip bir ses çıkarıyor.
Evet. Hoşlaşmadım. İyi abi, biz böyle takılıyoruz madende. Devam ki yani. Gel abi üç elmasını al. Ödememiz olsun. Silk Touch'lı yardımların için. Eyvallah. Ben geri artık base'ime gideyim. Evet arkadaşlar, videonun maden kısmı sona erdi. Bilmiyorum. Mutlu oldunuz bu duruma. Gördüğünüz gibi hasılatımız şu şekil. Gidelim bir tam bakalım. Değil mi? Değil mi? Geleyim şöyle abi. Evimiz bence çok güzel görünüyor abi. Siz ne dersiniz bilmem. Evimizin görünüşünden gayet memnunum. Ben yaptım çünkü. Ondan memnunum yani. Şimdi abi hasılatımızı dökelim şuraya hemen. Bazılarını da pişirdik açıkçası. Ondan onlar da öyle duruyor. Aa, şunları da koy. Şunlar da var aslına bakarsanız. Bunların da hasılat sayılmasını ben onaylıyorum. Bunlar da var. Taş da aldık birazcık. Bu şekilde abi. Bence gayet başarılı bir maceraydı. Bu noktadan sonra yapılacak şey, bunları öncelikle bir pişirmemiz lazım ki o olay çok kolay arkadaşlar. Alıyorsunuz bunları. Hop. Ne yazıyor burada abi? Demir altın koy yazıyor. Burada ne yazıyor? Al yazıyor. Çok basit abi. Ordu tarzı. Koyduk abi gördüğünüz gibi. Şimdi bu resim her şeyi çözecek bizim için. Resmi inceliyorsunuz. Alttan topluyorsunuz abi. Çok güzel. Videonun geri kalanında ne yapacağız peki? Bunu düşünmemiz gerekir. Videonun geri kalanı bunları kesmeye <laughs> çalışarak sürebilir açıkçası. Ben gidip bir Fortune çıkarmaya çalışayım.
Baba
Burası da bu şekilde abi gerçekten. Çocuklarımızı bu şekilde çıkardık gördüğünüz gibi. Abi bu sistem şu şekilde çalışıyor. Şimdi bunlar yumurtluyor ya. Bu aşağıdaki şey dispenser bunlara bağlı. Bunlar yumurtladığında kolu çekiyorsunuz. Tık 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 sıktırıyor onları.
Şu an tabii bir şey yok içinde ama yumurtladıklarında sıkıyorsunuz. Hiç siz çiftleştirmeden bir sürü tavuğunuz oluyor. Günün birinde gelip lav döktüğünüzde buraya da etleri de aynı şekilde toplayabiliyorsunuz. Gerçekten muazzam, şeytani bir sistem. K F C diyorum abi bunun ismine. İyi seyirler dilerim bu konuda. Kardeşim bu ne böyle? Bu ne böyle? Ben de tam diyaları yatırmıştım yere kardeşim. Açık konuşmak gerekirse pickaxe'im yoktu. O yüzden yere yatırmıştım. Tam vuracaktım. Eren dedi ki buna bak. Abi bu manyak bir şey olmuş vallahi, eline sağlık. Ben o zaman ya bismillah diyorum. A'da girdik. İki tane çıktı galiba ikisinden de. Vay vay vay. Vay vay vay. Kazmaya devam, kazmaya devam. Çok iyi abi.
Hepsini, hepsini birlikte.
Döşeyelim abi hemen. Döşe döşe döşe. Çok iyi. Çok iyi. Merdiven gibi oldu. Bak yukarıya yükseliyoruz abi şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şunlara bakın sayın seyirciler. yirmi yedi tane diamond'ımız oldu abi. Gerçekten muazzam. Pickaxe'ini de vereyim hocam sana. Teşekkür ederiz gerçekten. Diyalarımız iyi yere gitmiş abi kesinlikle. Pickaxe çok iyi olmuş. Şimdi ben de bir fortune yapmaya çalışayım ki iki tane olsun değil mi? Anında çıktı. Süper. üç kere döndürdüm abi sadece. Döndürme olayı da şöyle bakın. üç seviyeye basmam gerekiyor. otuz seviye olmam gerekiyor bunun için, tamam mı? Oyunun en zor seviyeleri yani. Aldım abi bunu buradan. Tamam mı? Aldım. Şuraya koyuyorum. Tamam mı? Ucube bir şey koyuyorum bunun üstüne abi. Basıyorum. Şimdi tabii resetlemek istemiyorum. Çünkü üzerimde Fortune üç var ama yani Fortune üç enchant'ı burada var. Bakın şöyle koyalım. Duruyor hala. Tamam. Şimdi ben otuz seviye kasıp hemen bunu Fortune üç yapacağım abi. Zaten gereksinim şu anda çok kalmadı. Diyamız bayağı var ama ileride kullanırız. Güzel olur. Evet abi, demirlerimizle yeni bir anvil yaptık. Bam. İşte bu anvilimizle şimdi çeşitli şeyler yapacağız. Şu an bir şey yapmayacağız. Şu an X P kasmamız lazım. Dust kestim abi. Gördüğünüz gibi gözyaşını da aldım. Bununla kendime hemen bir potion yapacağım. Evet abi, ilk otuz level enchant'ımız, bakalım ne çıkacak. Bastım. Efficiency dört, Fortune üç, bir Unbreaking olsa iyi olurdu ama ona bir Mending taktık mı manyak bir şey olur. Eren kardeşimin Mendingci canavarı var. E, Villager'ı var daha doğrusu. Oradan çözeriz bir şeyler diye düşünüyorum. Süper oldu vallahi abi. Çok iyi. Ve işte böyle gençlik, ilk videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bu Minecraft videosunu aşırı uzun tutmak istemedim. Çünkü ben bir süredir oynuyorum zaten. Maden yapıyorum falan. Bir de ilk bölüm, hani ilk bölümde tam olarak ilk bölüm mü? Biz biraz oynadık sonuçta. Yani aşırı başından göstermedim oyunun ama şöyle bir base'imiz var abi sonuçta baktığınızda. Burada böyle bir K F C şeyimiz var. Yavaş yavaş başlıyoruz yani oyunun derinliklerine inmeye aslında. Ee, gereken bazı şeyleri yavaştan topladık. Tabii survival dünyasında ne kadar oynadığınız size ve arkadaşlarınıza çok bağlı bir şey bence. Şu noktada abi her şeyi yaptık, kapatıp gidelim diyen çok insan çıkabilir. Ben şu anda daha hikayenin başında olduğumuzu düşünüyorum açıkçası ama Daha ne kadar gideriz ben de büyük konuşmayayım, bakalım. Hoşunuza giderse seri kesinlikle ben daha çok oynarım yani. Ama ilk bölümden mekanımızın böyle bir şey olması bence göz üzerinde gayet tatlı bir durum yani. Sonrasında dia setimizin olması, güzel bir pickaxe'imizin olması da gayet hoş. Gayet tatlı bir durum. Şöyle bir hasılatımız da var burada. Bunları da toplamışız. Bu saatten sonra yapılacak şey güzel bir set dizmek olacak. Baltamıza güzel bir enchant basacağız. Yay falan derken. Sonrasında ikinci bölümde artık böyle bir şeylerle kapışmaya hazırlanırız. Ben Wither kesebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Bir beacon'ımızın olmasını isterim. Eren kardeşim Looting üç çıkardı burada. Aa, onu da kullanarak kasabiliriz bence yani. Bakalım. Şu ana kadar ben gayet eğleniyorum. Minecraft daha oynarız gibi duruyor. Dediğim gibi izlenirse de daha çok çekeriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum abi. Evet. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. Okey.